İşte beklediğiniz o an geldi. Artık yeter. Tüm yorumlar facecam, facecam, facecam. Alın size facecam.
Hepinize merhaba, ben Berat. Bu da Perde. Bildiğiniz gibi iki haftadır video atmıyordum. Çok yorum geliyordu. Neden video atmıyorsun? YouTube'umu bıraktın. Video atsana gibisinden. Çok yorum geliyor. Ben de bunları cevaplamaya karar verdim. Neden video atmıyorum? Çünkü bildiğiniz gibi benim bir bilgisayarım var. Var ama yok. O olmadığı için de video editleyemiyorum. Bu arada eğer ışıklandırmada kötüyse yapacak bir şey yok. Telefonun kamerası, flaşı. Video atmamamın temel sebebi bu. Bildiğiniz gibi üç hafta da ara vermiştim. Bu üç haftanın sebebi de bilgisayardı. Çünkü bilgisayarım yok. Abi lütfen biriniz bana bilgisayar alın. Bak sırf ayna ile video çekiyor diye çocuğa sponsor oluyorlar. Çocuğun bilgisayarı P U B G'de medium'da rahat elli F P S alır. Şehrin içinde bir de yirmi kişinin atladığı yerde. Çocuğunki Zula'da kasıyor. Allah Allah. Acaba neden? Çünkü driverları güncellemeyi bilmiyor. Neyse, nereden girdim? Lütfen bana da sponsor olun. Yani iki hafta boyunca ben delirdim. Dolar yedi lira olduğunda video atamamak nasıl bir acı biliyor musunuz? Allah'ım sen sabır ver.
Eğer düzgün bir ikinci el bilgisayar almak istesem iki bin lira lazım. iki bin lira lazım olduğu için iki bin liranız varsa bana atabilir misiniz? Lütfen.
Yarın video gelmeyecek. Neden gelmeyecek diye sorarsanız. Bu arada hiç şu perdenin arkasında ne olduğunu merak ettiniz mi? Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete ve bugün evet görmüş olduğunuz gibi telefonumda Brawl Stars var.
Efe, efekt verdim kendime.
Efekt vereyim mi kendime?
Hayır. <laughs>
Efe, efekt verdim kendime.